Pandemideydi aslında, yani pandemi projesi gibiydi bizimkisi birazcık. Pandeminin bu arada en zor dönemleriydi. Yani yeni çıktığı dönemler. Daha aşı yok, bir şey yok. Herkes böyle... Yani bizde şöyle bir şey oluyordu.
Hapis.
Mesela konuk geliyordu. Hiç unutmuyorum yani. İşte Salih Bademci ile çekeceğiz mesela. Karşılamaya gidiyorum. Sakın gelme çünkü ben temaslı çıktım falan. Hani öyle bir dönem vardı ya, deterjanla torbaları yıkadığımız manyak bir dönem vardı.
Ay çok zor. Evet. Evet, muz cif dediğimi hatırlıyorum evde mesela, çok kötü.
İşte tam o dönem. O yüzden konuk, yani son ana kadar konuk geldi gelme. Çok travmatik şeyler. Çok da komik tabii ki. Ama bu kadar böyle çok güzel seyirci alamıyorduk biz. İşte ben de seyirci istiyorum.
Aynen.
Sürekli işte kanal çalışanları seyirci gibi geliyorlar, oturuyorlar. Ama aslında seyirci olmadıkları için çok da reaksiyon vermiyorlar falan.
Olmuyor.
Ama benim için çok beni geliştirici bir şey oldu aslında. Tabii televizyon olmasının getirdiği bir takım dikkat etmemiz gereken, YouTube kadar özgür bir alan olmadığı için.
İnanılmaz limitli, sınırlı.
Tabii ki. Ama güzeldi ya, zevkliydi. Ama YouTube asla.
Tekrar yapmak ister misin mesela? <laughs> Neden?
<laughs> Televizyonda istemem. Hani şu anki televizyonun çünkü geldiği noktada istediğimiz şeyleri konuşamadığımız için.
Evet. Aynen.
Ama bilmiyorum, YouTube'da şu anda yaptığımız şeyi ben seviyorum. Ayşe'yle yaptığımız Gömercin Kuşları'nı.
Evet.
Hani konuk almadan konuğun arkasından sallamak bize daha <laughs> uygun geldi.
Çok güzel. <laughs>